İnşaat işçisi köle değildir.
Tanzanya'da üç gündür e, grev yapan işçi arkadaşlarımızın hakları için geldik. Onların sesine ses olmak için geldik. Arkadaşlarımız evlerinden, çoluklarından, çocuklarından e, binlerce kilometre uzakta e, emek veriyorlar. E, aylardır da ücretlerini, maaşlarını alamıyorlar. E, bunun e, haklarını almak için üç gündür de e, şantiyede e, iş bırakmış durumda yaklaşık iki bine yakın e, Türkiye'li işçi. Onların sesine ses olmak için bugün buraya geldik. Ee, şirket yetkilileriyle de görüştük. Şirket yetkilileri de e, ödemelerin geciktiğini, mevcut durumu kabul ediyor. Çözüm için de çaba sarf ettiklerini söylüyor. Şantiyedeki işçi komitesine de e, belirtmişlerdi. Ay sonuna kadar iki maaşın ödeneceğini, e, yıl sonuna kadar da içeride olan tüm alacaklarının kapatılacağını söylüyorlar. Ama iş yeri komitemiz bu durumu kabul etmiyor. Dört maaşın e, ödenmesini, geri kalanlarını da e, yıl sonuna kadar tamamlanmasını istiyorlar. Ayrıca e, Türkiye'ye gelen, e, işi bırakıp Türkiye'ye gelen arkadaşlarımız var. Bunların da tazminat alacaklarında ödenmesinde e, sıkıntı var. O arkadaşlarımızın da tazminat hakkının ödenmesi, içeride alacaklarının ödenmesi için de burada ayrı bir kampanya yürüteceğiz. Onun başlangıcını yapacağız.
Tanzanya'da bulunan iki bin inşaat işçisi günlerdir seslerini duyurmaya çalışıyor. Biz işçiyiz, sizin köleniz değiliz. yedi aydır verilmeyen maaşlarımızı ödeyin diyerek isyanlarını haykırıyorlar. Ve iki bin Türkiye'li işçinin alın terini, çoluk çocuğunun rızkını gasp etmek mi istiyor? Tek geçim kaynağı emek güçleri olan işçilerin yedi aydır maaşlarının ödenmemesi ne demektir? Bu vicdansızlıktır, bu utanmazlıktır. Bu işçileri ve ailelerini açlığa, sefalete mahkum etme pervasızlığıdır. Biz Dev Yapı İş Sendikası olarak bu durumu kabul etmiyoruz. İşçileri patronların insafına terk etmeyeceğiz.